Burada otobüste havalimanına doğru gidiyoruz ve bayağı yemek yedik diye düşünüyoruz.
Uçaktayız. Ve şimdi 3 saat 10 dakikalık uçuşumuz daha başlamadı. Evet.
Şu an Londra'dayız.
Yeni geldik. Otobüsteyiz.
Ve şu an neden efekt var diye sorarsanız denemek istedik.
Efekt mi?
Şu an efekt var ya, yani ekledim şimdi, ekleyeceğim şimdi.
Ha, doğru. Evet, çok beyinli olduğum için işte her şeyi böyle anladım.
Şimdi Londra'dayız. Gerçekten şu an Londra'da gibi kendimi hissetmiyorum.
Çünkü Londra'da değiliz. Londra'nın dışındayız yani.
Yani evet.
Gatwick havaalanında olduğumuz için.
Yani böyle tarlalar falan var.
Yani şehir merkezinde değiliz.
Evet, şimdi gideceğiz. Orada yemek yiyeceğiz. Size vlog yapacağız. Clary'den çıktık çünkü çok fazla bir şey yapamadık yani.
Evet.
Öyle az zamanımız vardı.
Evet, biz bu işte tatilin yani gezinin sonunda bir video çekeceğiz. Şey işte neler aldık falan.
Evet, yani gezinin son günü.
Ve buradan Oreo'lar alacağız. Onların da videosunu çekeceğiz tabii.
Oraya challenge falan bu videolarda falan olabilir belki, bilmiyorum tam.
Aynen. Ya biz bugün neden almadık ki?
Ya ama çok az zamanımız vardı. Daha alışverişlerimizi bile zor yetiştirdik.
Evet ya, aynen.
Yani iki şey aldık. Çünkü biraz makarna söyledik ve makarna biraz geç geldi.
Aynen, kişi aldık.
<laughs> Yani bence İtalya'da İtalyan restoranlar, İtalya diyorum. İşte orada İtalyan restoranlarında pizza falan yok yani. Bence biraz saçma.
Aynen. Ne mantık İtalya deyince aklım bir makarna, iki de pizza yani.
Biz de makarna dedik ama bence güzel değil. Domates sosu yok burada. Neyse, çok fazla uzatmadan şimdi otele gidiyoruz değil mi?
Evet ama biraz uzun sürecek sanırım çünkü Greenwich'e gidiyoruz.
Hayır, ilk başta Ibis Otel'e gidiyoruz.
Evet işte Greenwich'te.
Aa, tamam, pardon. Evet, biraz uzun sürecek. Size bu belki süreci vloglayalım şimdi.
Yani ara ara vlog.
Ara vloglarız. Hadi görüşürüz.
Öyle çok sıkıcı olur. Yay!
Yay yay yay.
Evet, şu an hava çok soğuk bence.
Bence de çok soğuk gerçekten.
Ya hem güneşli hem soğuk ya, böyle mantık şu an şey yürüyorum.
Güneşli ama soğuk değil. Bayağı
Şimdi London'a gidiyoruz. İşte feribota falan bindik. Çok üşüttük yani. Acayip.
Gerçekten çok yorucuydu. Yanımda arkadaşımız Güneş de var. O duygularını anlatsın.
Evet, ben de çok yoruldum. Ayşenur arkadaşımızın fotoğrafçılığını yapıyorum.
Ben gerçekten çok yorulduk. Acayip yorucu bir hava vardı. Ve şimdi atıyorum sizde
Saat 8, biz, ay pardon. Şimdi saat bizde 10'sa, ay pardon. Bizde saat 12 işte. Evet, saat bizde 8 ise sizde
10 oluyor öyle yani. 2 saat fark var. Yani gerçekten çok yorucu değil mi?
Çok gerekli bir bilgiydi.
Yani gerekli bence çünkü saat de bizi yoruyor. Uçakta baya baya yani.
Bu çok soğuk.
Çok soğuk.
Evet, şimdi indik vapurdan.
Evet, konuş bakalım.
Ha?
Konuş diyor, konuş.
Neyse işte Big Ben'in önündeyiz.
Düşüyordum. Evet. Vlogumuza devam ediyoruz.
Acayip soğuk ya.
Olan 2 derece hissedilen eksi 15 milyon. Evet, şu an çok alçak ama birazdan yüksek olacak.
Abi oyunun sırası değil. London'a bindik ve acayip güzel yani. Sıcak.
Şu an çok yüksek değil.
En önemlisi sıcak yani.
Oh be. Yükseldik, şöyle gözüküyor. Çok güzel bir manzara ya. Baksanıza. İnsanlar şu an minicik. Şu an yukarıya bakınca şöyle çok güzel bir güneş manzarası var. Sedef de şu an telefonuyla ilgileniyor.
T, T, P. Bakar mısın ya? İnsanlar ne kadar minicik gözüküyor. İnsanlar karınca sürüleri gibi.
Ay şu an gerçekten çok mutluyum. O benim çocukluk hayalimdi. Loza.
Yay. Dün aslında akşam pek vloglamadık çünkü yani direkt otel acayip uzun sürdü yolculuk.
1,5 saatte gittik.
Ve ben çok midem bulandı acayip yani kötüydü biraz.
Zaten ikimiz de hastayız. Benim yani burnum kızları çünkü burnum tıkalı ve boğazım şiş.
Bana da serum takılmıştı zaten. Şimdi Londra Hyde Park'a gidiyoruz.
Hyde Park'a gidiyoruz.
Evet şimdi geldik.
Yeah.
Sonunda ve şurayı göstersene.
<laughs>
Ay şurada böyle kocaman bir şey var. Neyse altın mı? DJ Gilperi is with us.
Evet. Şöyle Hyde Park'tayız.
Yani güçlü çünkü ayağı kırık ve burada.
Böyle bir yer işte.
Benim mi? Ha. Evet yorumum çok kısa gezdik ama ben daha önce gelmiştim ama çok güzel bir yer.
Yorumum.
Yani çok temiz havası falan.
Evet, bayağı güzel bir yer. Bayağı temiz bir yer. Yani biz çok kısa gezdik. Gerçekten çok kısa gezdik değil mi? Sadece 20 dakika falan gezdik.
Zaten gezecek bir şey yok. Oraya insanlar hani park olarak geliyor.
Evet yani evet.
Göztepe Park.
Gezecek yani tam yürümedik tabii ki de ama yani orası park gibi normal. Sahil. Bizim Maltepe sahil gibi. Sadece böyle yer, korumalı, böyle sadece bir yer. Böyle tam bir yer.
Aynısı yani.
Aynen.
Bir özelliği yok. Sadece turistik.
Sadece orası temiz, güneşli bayağı öyle. İnsanlar köpekleri, hayvanları falan geziyor.
Aynen.
Böyle işte güzel bir yer. Şimdi bir tane dinozorlu falan müzeye mi gidecektik?
Ha, evet, bir müzeye gidiyoruz.
Evet.
Adını şu an bilmiyorum.
Orada söyleriz. Görüşürüz. Geldik.
Evet, müzeye girdik.
Güzel bir müze bence.
Hı?
Güzel bir müze diyorum.
Ha, başladı mı? Şurada çok ilginç bir şey gördüm. İlk önce sadece normal bir ağaç yaptım.
Aynen.
Sonra ağaç mermere dönüşmüş.
Tuhaf.
Doğanın bir mucizesi falan. Çok güzel bir müze gibi aslında. Aa, şurada Nautilus var bak.
Aynen değişik bir müze bayağı. Şu an Harry Potter setindeyiz.
Aa, evet çok mutluyum. Bize böyle Harry Potter şeyleri falan verdiler.
Aynen böyle.
Ay, evet.
Ve bilezik taktılar. Göstersene bileziğini. Ama öylesine sıradan bir bilezik gibi yani.
Hani öyle yani bilet gibi.
Aynen, üstünde Harry Potter falan yazmıyor.
Ve Starbucks burada.
Sadece öylesine. Yani evet.
Starbucks mı alsak?
Aynen alabiliriz.
Harry Potter stüdyoların bir tane köprüsünde gibi bir yerdeyiz.
Evet, bugün 3. gün.
Evet, çok hızlı geçti ya.
Aynen, çok hızlı geçti.
Ve çok güzeldi. Yani dün çok güzel.
Evet, dün özellikle Harry Potter şeyi acayip güzel.
Bu akşam aktivitelerimiz bitince anlatacağız zaten Harry Potter şeysini. Yani istediğiniz çok heyecanlı.
Arkada mana var. Ondan ayrı kalamadım falan. Evet, şimdi şeye gidiyoruz. Cambridge'e doğru yola çıktık. 1,5 saat, 2 saatmiş.
Öyle. <laughs> Merhaba.
Evet, şu an 4. gündeyiz. Dün pek çekemedik çünkü hep müze falan.
Çünkü hep müzedeydik ve çok fazla müzeye fotoğrafları falan koyarsak sıkılacağımızı düşündük.
Aynen öyle. Şimdi Cambridge Üniversitesi'ni gezeceğiz sanırım. Pek bilmiyorum yani.
Bunu yapmaya çalışırız ama en ufak sesten rahatsız olduğu için yine fotoğraf yapmayı düşünüyorum.
Evet, maalesef. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, özür dileriz. Cambridge zaten şeydi. Bayağı sesli olmamızı istediler.
Biz yani normalde bilirsiniz yani biz daha günkü vlogumuzda bile müze olduğu halde fotoğraflar koyduk ve bugün gerçekten hiç fotoğrafımı çekemedim.
Aynen, hiçbir şey yapamadım. Zaten sıkıcıydı yani.
Aynen yani vlog bile çekemedim yani. Öyle, yani fotoğraf bir video bile çekemedim.
Aynen. Bu yüzden telafi etmek için belki pek üzülmediniz yani zannediyoruz ama yine de biz telafi etmek için ne aldığımızın videosunu çekeceğiz.
Bilmiyoruz ama yani evet.
Bugün son günden bir önceki gün, yani 4.
Çünkü
gün. Ama yarın çok şey alamayacağız çünkü saat büyük ihtimalle 2 gibi yola çıkacağız işte. Yok, 2 bile değil.
evet.
Çok daha erken çıkacağız. Yani o yüzden çekelim dedim.
Ama öğlen 2.
Evet. Ve ama bu bir ayrı video olacak. Yoksa çok uzun olur. Öyle.
Yani evet. O zaman hadi.
Kanalımıza bakın yani.
Evet hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi aynen. 3, 2, 1. Ben de ben de.